Merhaba, hiç konuşulmayan 3 ürün videoma hoş geldiniz. Bioblast markasının saç dökülmesine karşı etkili şampuanı. Genel olarak Bioblast markasından kimsenin <laughs> bahsettiğini görmüyorum. Bu benim kullandığım yağlı saçlar için olanını almıştım. Saç dökülmesi için olan bir şampuan. Yani bir kutu bitirdim. Bu tek kutuda bile fark ettiğini düşünüyorum. Saçlarımı bayağı canlandırdı. Ve gerçekten yağlanmaya da etkisi var. Dökülmeye zaten etkisi var. Tavsiye ediyorum, bu ürünü kullanabilirsiniz. The Fair markasının Arbutin serumu. Bu ürün cildinizdeki bütün renk eşitsizliğini alıyor. Farklı markaların da arbutin serumlarını denedim. Ama bu çok etkili. Gerçekten bunu düzenli kullandığınızda, ben mesela cilt bakımıma şöyle entegre ettim. Haftanın her günü bir serum kullanıyorum. Bir gün arbutin, bir gün ginseng, bir gün C vitamini. Bunu kullanmaya başladığımdan beri renk eşitsizliklerimde bir fark görmeye başladım. Yaklaşık bir 4 aydır kullanıyorum. Tavsiye ediyorum gerçekten. Kimsenin de bahsettiğini görmedim. Bu Dermokil'in ayak maskesi ama soyucu etkili ayak maskesi. Şöyle özellikle yaza girişte ve yaz sonunda yaparsanız, yaza girişte ayaklarınız tazeleniyor tabii ki. Ama o deriyi atma süresince bir çorapla <laughs> dolaşmanız gerekiyor tabii. Öyle de bir durum var. Sonrasında bebek gibi oluyor ayaklar. Bu arada farklı markalarınkini de denedim. Çok fazla markanın var. Ama bence en güzeli bu Dermokil'inki. Bir deneyin diyorum. Tavsiyedir.